Herkese merhaba. CRISPR nedir? D N A'da ameliyat yapabilen teknoloji olarak da anılan CRISPR Cas dokuz, iki bin yirmi Nobel Kimya Ödülü ile bilim dünyasında büyük bir heyecan yaratmıştır. CRISPR, bilim insanlarının canlıların D N A'larında hassas değişiklikler yapmasına imkan sağlayan bir gen düzenleme yöntemi olarak tanımlanabilir. En kısa ve en doğru şekliyle CRISPR Cas dokuz bir genom düzenleme aracıdır. Yani genetikçilerin ve tıp araştırmacılarının D N A üzerinde ekleme çıkarma yapmalarına ya da D N A dizilimini değiştirmelerine olanak tanıyan özgün bir teknolojidir. Gen düzenlemenin geçmişi bin dokuz yüz elli üçte D N A'nın çift sarmal bir yapıda olduğunun keşfedilmesine dayanıyor. Bu tarihten itibaren bilim insanları genetik koddaki spesifik D N A dizilerinin silinmesi, eklenmesi veya değiştirilmesini sağlamak için farklı yöntemler üzerinde çalışmaya başladı. Ancak geliştirilen gen düzenleme yöntemlerinde verim düşük ve yöntemlerin kullanım alanları ise sınırlıydı. CRISPR Cas dokuz ise bugüne kadar kullanılan tekniklerin hepsinden daha hızlı, daha ucuz ve daha yüksek doğruluk oranına sahip. CRISPR nasıl çalışıyor? CRISPR yöntemi bakterilerin virüsleri tespit etmek için kullandığı bağışıklık mekanizmasından ilham alınarak tasarlanmıştır. Bazı bakterilerin D N A'sında tekrar eden diziler vardır. Bakteriler bir virüs tarafından enfekte edildiğinde bakteri virüsün D N A'sının bir parçasını alarak kendi D N A'sına kopyalar. Bu sayede aynı virüsle tekrar karşılaştığında onu tanıyabilir ve virüsü etkisiz hale getirebilir. CRISPR Cas dokuz sistemi D N A'da değişiklik yani mutasyon yaratan iki önemli molekülden oluşur. Cas dokuz enzimi moleküler bir makas gibi D N A'yı belirli bir konumdan kesebiliyor. Böylece D N A parçaları kolaylıkla eklenip çıkarılabiliyor. Kılavuz R N A olarak isimlendirilen R N A parçası ise Cas dokuz enzimini kesilecek D N A noktasına yönlendiriyor. Böylece Cas dokuz enziminin D N A dizisini tam olarak doğru yerden kesmesi sağlanıyor. CRISPR hangi alanlarda kullanılıyor? CRISPR teknolojisi ilaç, tarım, sanayi, halk sağlığı gibi birçok alanda kullanılabiliyor. Tıp ve sağlık. Araştırmacılar orak hücre anemisi ve hemofili gibi hastalıklara neden olan genetik bozukluklarda hedefe yönelik etkili tedavi yöntemleri geliştirmek amacıyla CRISPR'ı kullanıyor. iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen bir çalışmada genetik körlük görülen yetişkin sıçanların CRISPR gen terapisi kullanılarak tedavi edilebileceği gösterildi. Ayrıca gen düzenleme yöntemleriyle farklı canlılarda insan ile uyumlu organlar elde edilebileceği düşünülüyor. Tarım. Küresel iklim değişiklikleri ve artan insan nüfusu nedeniyle yiyecek talebinin yükselmesi sorununa karşı CRISPR teknolojisinden yararlanabileceği düşünülüyor. Örneğin bitki D N A'sında değişiklikler yapılarak ürün verimi arttırılıyor. Kuraklık ve hastalıklara dayanıklı, besin değeri daha yüksek tarım ürünleri üretilebiliyor. Bu yöntemde yeni genler eklenmediği için genetiği değiştirilmiş tarım ürünlerine kıyasla daha basit düzenlemelerle değişiklik yapılabiliyor. CRISPR yöntemiyle D N A'ya kaydedilen film. Harvard Üniversitesi'nde Seth Shipman ve arkadaşları koşan bir atın beş kareden oluşan görüntüsünü bakterilerin D N A'sına CRISPR yöntemini kullanarak kaydetti ve filmi tekrar oynatmayı başardı. Araştırmacılar ilk olarak her bir kareyi nükleotitleri kullanarak D N A dizilerine kodladı. Daha sonra CRISPR yöntemini kullanarak bakterilerin D N A'sının içine kodlanan görüntüleri yüzde doksan doğrulukla tekrar oluşturdu. CRISPR etik sorunlara yol açabilir mi? İnsanlarda genetik özellikleri değiştirmek için CRISPR tekniğinin kullanılması konusunda ciddi etik endişeler bulunuyor. CRISPR yöntemi genellikle somatik hücrelerde kullanıldığı için yapılan değişiklikler sonraki nesillere aktarılamıyor. Ancak üreme hücrelerinde bu yöntemin kullanılması konusundaki tartışmalar devam ediyor. Çünkü genetik materyalde yapılan değişikliklerin sonraki nesillere aktarılmasının uzun dönemli sonuçlarını tahmin etmek çok zor. Ayrıca istenmeyen etkiler, örneğin D N A'nın yanlış bir bölgesinde yapılan düzenlemeler bu yöntemin güvenliği konusunda ciddi endişelere yol açıyor. Kolay uygulanması nedeniyle yöntemin tedaviden farklı amaçlarla da kullanılabileceği düşünülüyor. Bu nedenlerle ülkeler CRISPR'ın kullanımı ile ilgili yasal düzenlemeler oluşturmalıdır. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Techma Bilim kanalını izlediniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İçeriklerimizden haberdar olmak ve bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.